Gönderdiğim konuma gideceğiz Kemal.
Tabii Sarp Bey.
Eyvallah.
Yarın uygun olursanız size ofiste tam kapsamlı bir finansal durum raporu vermek istiyorum. Yani gelirleri, giderleri, yatırımları hepsini masaya yatırıp büyük resme bakarız. Bütçemizi planlayabiliriz.
Yani şimdi doğru zaman mı bilmiyorum. Sude'nin hayatını planlamak istiyorum önce. O eski okuluna gitmek istemiyor. Yani bilmiyorum, belki de yeni bir okul bulacağız. Eski okuluna karşı büyük bir direnci var.
Birini mi bekliyordunuz?
Yo.
Okul araştırmamı ister misiniz? Kötü anıları olabilir bu okulla ilgili. Yeni bir başlangıç bazen daha iyi olur.
Bilmiyorum, bunu doğru dürüst düşünmek lazım. E, buyurun. Aa, nasıl buldun burayı?
Koklayarak. Misafirim varmış.
İyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar Alp Bey. Ne oldu? Yetiştirebildiniz mi kitabı yayın evine?
Hı? Editörler bakıyorlar.
Ya kim bilir ne kadar heyecanlanmışlardır. Yani böyle büyük bir yazarın son eseri, değil mi? Heba olmamış oldu. E ne zaman basıyorlar? Ben okumak isterim.
Ben müsaadenizi rica edeceğim. Zeynep Hanım, okul işi için yarın haberleşiriz. Siz de Sude'yle bir konuşun, bir ağzını arayın. İyi akşamlar Sinan Bey.
Size de. Ya Zeynep ne kadar şanslısın. Bak Alp Beyefendi gece demeden, gündüz demeden senin işlerine koşturuyor.
Değil mi? Değil mi?
Değil mi?
Ee, biz o konuyu konuşuruz sonra. Teşekkürler tekrar.
Buna burada böyle deste deste paralar.
İhtiyacım olabilir diye düşünmüş Alp Bey.
Oh ne iyi ya böyle. Evlere servis mali müşavire. Evlere para da getiriyor üstelik.
E sıkışmış olabilirim yani.
E çiçek de getirmiş. Janti çocuk.
E janti çocuk.
Beyefendiye ne ikram edelim?
Ne içersin?
Ya ben çok açım. Şöyle ekmek arası bir şey yapayım kendime, bir sandviç mutfakta.
Ayşe Hanım, siz Sinan Bey'e şöyle güzel bir atıştırmalık tabak hazırlayabilir misiniz?
Tabii.
Bu ne be?
Bu evde öyle elini kolunu sallaya sallaya buzdolabına gidip istediğin şeyi tırtıklayamazsın.
Böyle firavunun bekçisi gibi. Ha, kapıdan sokmaz, bak şimdi mutfağa sokmaz. Anlamadım ben bunu.
O bizim kahyamız.
Ha.
Ama bak şimdi sana öyle bir tabak yapacak ki kendini midesi kazınan İngiliz lordu gibi hissedeceksin.
Özlemişim.
Neredeydin dün gece?
Hatırlamıyorum ki.
Bence hatırlasan iyi olur. Yoksa senin için kötü bitecek bu konuşma.
O zaman konuşmasak. Bak yemin ediyorum. İşte takip cihazı var bu ablamda. Efendim.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Vay be.
Ne içersiniz acaba?
Su alayım ben.
Peki.
Harika değil mi?
İnanılmaz.
Bir şey soracağım. Sen ile Zeynep'le aramızda hiçbir şey yok. Ben sadece çocuk için koşturuyorum dedin mi?
Var mı bir şey aramızda?
Ee, tabii sen böyle söylersen o da çocuğu bulayım adam bana dönsün diye düşünür tabii.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Zeynep Hanım, çocukların yatma vakti geldi.
Aa evet, ben çocukları yatırayım.
Yo yo siz hiç rahatsız olmayın. Ee, misafirinizle ilgilenin, ben yatırırım. Söylerim, iyi geceler demeye gelirler.
Teşekkürler.
İyi geceler oğlum benim.
İyi geceler anne. İyi geceler Sinan abi.
İyi geceler canım.
İyi geceler Sinan abi.
İyi geceler güzelim.
İyi geceler bir tanem.
İyi geceler anne.
Ş- A- anne dedi. Bana anne dedi. Değil mi? Duydun değil mi?
Ağlama gel.
Anne dedi.
Tamam canım, ağlama. Ah be güzelim. Nasıl söyleyeceğim ben sana gerçeği?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.